için dikkat etmek lazım. Yani insan sinirlendirecek olaylar var. Bazen gelip belasını arıyor adamdır. Hakikaten bela arıyor. Gelmiş sataşıyor ya. Yani. Aslında böyle durumda daha dikkat etmek lazım. Ha ben, ben o kadar sakin miyim? Hocam sen öyle de sakin misin? Ya ben de değilim de mübarek. Yaklaşıyoruz yani. Böyle olmak lazım. Allah becermek nasip etsin. Amen. Adam gelmiş kuru kuru sataşıyor yani şimdi. Ne yapalım şimdi? Ya adama kalkar bir tane patlatırsın, adamın da eceli gelmiş olur, hadi olursun katil Allah muhafaza. Olabilir mi? Olabilir ya. Hani anlatılmıyor ya. Adam bir tanesi şeye gitmiş, kasaba gelmiş, selamun aleyküm aleyküm Ne istiyorsun dedi, dedi şuradan bir bakayım dedi, şu antik alayım dedi. Efendim saat etti, parasını verdi, Dava çıkacak. Ya dedi bunu dedi kuşbaşı yapsak olur mu dedi. Olur dedi. Kuşbaşı yaptım dedi. Neyse kasap onu kuşbaşı yaptı. Tekrar paketledi. Tam gidecek. Ya dedi kıyma mı yapsak acaba dedi. Kasap da şimdi Allah. Yani baştan söylesene mübarek. Kıymalık et başka. Efendim bu başka. Neyse getir dedi. Yapalım bakalım. Neyse kıymayı yaptı verirken adam dedi ki kıyma yap dediğim zaman çok fena bozuldun ya dedi. Yakışıyor mu esnaflar dedi. Almıyor <laughs> mu? adam veya dedi. Ne yapalım şimdi buna? Bir satıra bakıyor. <laughs> bir adama bakıyor. Dedi peki kardeşim tamam. Alma. Alma. Beni arıyor ama git başka yerden bul. Çık aldı kaç lira 50 lira aldı. Adam baktı paraya. Kasap efendi bu benim verdiğim elgi değil dedi. Ben <laughs> <laughs> şunu kalan Allah. Hakikaten bela. Peki kardeşim Anladı bir iş var. Onun için dedi sabredeceğim sonuna kadar. Öbür elgi verdi. Bu da benim verdiğim değil. Dedi kardeş gel dedi kasaya bak. Senin verdiğin eli hangisi ise sen seç dedi. <laughs> Adam baktı baktı baktı. Kasap efendi sen de sihirbazlıktan mı var ya? Benim verdiğim evlilik burada değil <laughs> ne yapacağım bu adama şimdi? Kadıya müracaat ettiler. Efendim normal şartlarda kasabın onu kuşbaşı yapması lazım. Neyse <laughs> kadı efendi anlat bakalım. Anlattı. Sen anlat anlattı. Kadı dedi ki kasaba. Evladım anlaşıldı. Bu adamın eceli gelmiş. Eceli de senin elinden olacak. Sakın vurayım deme. Bismillah de alnına dokun dedi. Bismillah de. dokundu. El diye düşüyor. Şahitleri kadının gözünün önünde. Yoksa bir tane patlatsa satıra gerek kalmıyor. El gidecek mi zaten? Ha böyle işler olabilir. Adam eceli gelmiştir. Allah muhafaza. Bazen geliyor belasını arıyor yani aman dikkat etmek lazım Rabbim <laughs> eşrarın şerrinden bizleri muhafaza eylesin <laughs>